İsrail'in Gazze şeridine yönelik zulmü devam ediyor. Vatandaşlar dünya çapında boykot çağrısında bulunuyor. Kimi vatandaşlar boykotun önemine vurgu yaparken kimileri yetersiz buluyor. Gelin vatandaşlardan boykot bizim için neden önemli, yeterli mi değil mi cevaplarını alalım. Meydan iyi.
Bunu yapacak olan devlet kolayı, Fanta'yı, Sprite'ı yasaklayacak ki ülkede satılmayacak. Bugün sen İsrail'e boykot yapıyorsun kolayla alakalı. Devlet Coca-Cola'yı tutuyor, işte 50 milyar dolar kredi veriyor. Niye veriyor? Ben boykot yapıyorum, devlet niye veriyor? Ben İsrail kahrolsun diyorum. Devlet öbür taraftan mazotunu gönderiyor. Silahını gönderiyor. Benim boykotum ne işe yaradı?
Ya ses getirir. Yani etrafımızda hani duygusuz insanlar var ya. Onları biraz acaba ileriye götürür mü ki diye. Vallahi televizyonlar açamıyorum. Yani yaşım 70 yaşındayım. Yani inan var ya içim kan alıyor ya. Vallahi kan alıyor güzelim ya. İnsan ne demek biliyor musun sen? Dün itibar 36.450 kişi, bunun 16 bini çocuk, 12 bini kadın, kalan erkek ya. İçimiz kan alıyor, buramız var ya kan alıyor, kan alıyor. Mesela A101'de ara sıra alıyordum ama bundan sonra tamam, oradan işi bitti benim için. Ve arkadaşlarıma da söylerim yani. Böyle böyle bak boykotla İsrail'in boykotlu ürün yani ürünlerini yani indirim yaparaktan piyasaya sürüyormuş.
Birbirimizi kucakladığımız an oraya yıkılacak. Ama biz içeriden birbirimizi yıkıyoruz. Orada 3 yaşında, 2 yaşında, 3 aylık, 5 aylık, 70 yaşında, 90 yaşında, 50 yaşında insanlar ölüyor. Boş laf bunlar. Boş. Dünya kaç ay oldu Filistin'e saldıralı? 6 ay oldu. 6-7 ay. Yani 240, 250, 300 o günlerde oldu. Bugüne kadar o insanların ölmesine gerek var mıydı? Yoktu. Biz herkes bir şeyler bekliyor bak. Biz Müslüman ülkeleri olaraktan zayıf insanlarız. Zayıfız, zayıfız.
Çok çok önemli anne. Çok çok önemli. Bizim elimiz ermiyor, gücümüz yetmiyor. O yavrular, ne bileyim, hadi anne baba büyük de o yavruların ne günahı var anne. O yavrular hak ediyor mu? Çok çok önemli.
Bitecek. Hani almayalım, para kazanmasınlar.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Alınmayacak.
Ama tabii ki tek gıda konusunda değil.
Gerçekten Kolası da.
Kullandığımız çoğu şey İsrail malı mesela. Telefonlarımız olsun, bilgisayarlar olsun. Biz Türkiye'de üretilmediği için mesela mecbur kalıyoruz, alıyoruz onları.
O zaman ben size yine bir liste vereyim.
Evet.
Hepimizde bulunsun. <laughs> Şöyle.
Ha, bunlar İsrail ürünü.
Bunlar İsrail ürünleri, evet.
Bizler sadece yazabiliriz, paylaşabiliriz. Ama bir İsrail ürününü almamakla yani bunun üstesinden ne kadar gelinebilir?
Muhammed, Gazze diye bir yer var. Biliyor musun orası neresi? Ne oluyor orada peki, şu an haberin var mı?
Var.
Neler oluyor orada?
İsrail'le Filistin'le savaşıyor. Kola almamamız gerekiyor, siyah kola. Sadece sarı kola içmemiz lazım.
Milletvekillerin günde 15 tane şey kalkıyor, gemi kalkıyor. Nereye kalkıyor? İsrail'e kalkıyor. Kınamayla bu işler olmuyor. İlk önce o milletvekillerine ne diyeceksin? Durdurun diyeceksin. Adana İncirlik Üssü'nü kapattıracaksın. Malatya Üssü'nü kapattıracaksın. Ondan sonra geri ümmetim diyeceksin, arkamdan gelin diyeceksin. Ha, Tayyip Erdoğan'ın kaybetmesinin en birinci başlarından birisi budur.